Çünkü hedefimiz artık devamlı galibiyet olacaktır.
Geçen hafta deplasmanda iyi bir sonuç aldık. Ümit ederim bu hafta da geçen haftadan daha iyi yoğun, daha iyi bir skorla seyircimizin karşısına çıkacağız.
İnşallah şey diyeceğiz, çok iyi oynayacağız, muhakkak ki iyi oynayacağız. Çocuklar çalışacaklar ve tahmin ediyorum ki kazanacaklar, kazanmaları lazım.
Çocuklar çok formda, iyi hazırlandılar. Yani galibiyet bekliyoruz ama her türlü sonuçta olabilir.
Beşiktaş malum Kocaeli'de iyi bir kadroya sahip ve iddialı bu konuda. Sanıyorum güzel bir maç olacak.
Zannediyorum güzel maç olacak. Ama benim tahminim Beşiktaş kazanacak.
İki takım maçı zevkli olacaktır sanıyorum. İnşallah bol gollü güzel bir futbol izleriz.
Zorlanmasına rağmen Beşiktaş bu maçı kazanacak güçte.
Kaptan neler söyleyeceksin maç için?
Tek düşüncemiz galibiyet. Başka bir düşüncemiz yok. Galip gelmek istiyoruz. Güzel bir maç olsun. Zor bir maç olacak. Allah'ın izniyle kazanacağız.
Hepimiz yani bu takımda gol atmak için, galip gelmek için oynuyoruz. İnşallah en iyisi bizim olsun.
Bugün maç ne olur?
Bugün galip geleceğiz inşallah.
Feyyaz'ı aramıyoruz. Bizde çok Feyyazlar var. Biz çok Feyyaz yaratacağız da.
Bugün maç ne olur?
Bugün maçı kesin alacağız. 3 veya 5-0. Maç 3-0.
Mustafa Denizli geldi Kocaeli'ne. Güzel bir hoca ama fark etmiyor, 4-1. Alacağız yani.
Sayın Denizli neler söyleyeceksin maç için?
Maçın birazdan başlayacak. Hedefimiz önce bu kadar seyirciye iyi futbol izlettirmek.
Hedefimiz kesinlikle 3 puan. İnşallah bunu da alacağız.
Kazanmaya geldik burada. İyi futbol ve kazanmak istiyoruz.
Puan almaya geldik. İnşallah iyi futbol, iyi puan.
Biz buraya puan almaya geldik. İnşallah bunu başarıp gideceğiz.
Zor bir maç. İnşallah iyi oynayan kazanır.
İstanbul İnönü Stadı'nda Beşiktaş Kocaelispor karşı karşıya. Karşılaşmanın ilk dakikalarında Kocaelispor hata. Topla buluşan Dobrovski rakibinden sıyrılıyor. Şener topu önlüyor. Daha sonra Beşiktaş hata. Ortalanan top. Kafayı vuran Gökhan top kaleci Ömeroviç'te kalıyor. Yine Beşiktaş hata. İzlandalı Sverrisson Ömeroviç'le karşı karşıya. Sverrisson bu pozisyondan yararlanamıyor. Beşiktaş gol arıyor bu dakikalarda. Oktay ortalıyor. Sverrisson uçarak vuruyor kafayı ve Beşiktaş'ı bu golle Kocaelispor karşısında 1-0 öne geçiriyor İzlandalı golcü. Beşiktaş 1, Kocaelispor 0. Sverrisson'un golü kale arkası kamerasından bir kez daha ekranlara geliyor. Beşiktaş 1, Kocaelispor 0, gol Sverrisson. Recep topu kaptırıyor. Dobrovolski bu pozisyondan yararlanamıyor. Topla buluşan Oktay mükemmel vuruyor ve şimdi Beşiktaş 2, Kocaelispor 0. Gol Oktay.
Oktay sevincini taraftarlarıyla paylaşıyor. Beşiktaş 2-0 önde Kocaelispor karşısında. Oktay'ın golü tekrar ekranlarınıza geliyor. Ömeroviç çaresiz. Beşiktaş gole doymuyor. Sverrisson. Karşılaşmanın 34. dakikası. Ortalıyor. Mutlu. Son dokunan Ertuğrul ve Ertuğrul Beşiktaş'ın 3. golünü atıyor. Ve sevincini arkadaşlarıyla paylaşıyor Ertuğrul. Beşiktaş 3, Kocaelispor 0. Kocaelispor hiç beklemediği bir skorla karşı karşıya şu dakikalarda. Ertuğrul'un golü kale arkası kamerasından tekrar ekranlarınıza geliyor. Kocaelispor hata. Halil İbrahim'in vuruşunda top kaleci Şener'de kalıyor. Beşiktaş 4. golü arıyor. Ertuğrul. 41. dakika. Oktay'a pasını veriyor. Oktay vuruyor ve top ağlarda. Şimdi Beşiktaş 4, Kocaelispor 0. Oktay kendisinin ikinci, takımının 4. golünü Kocaelispor ağlarına bırakıyor. Oktay'ın golü tekrar ekranlarınızda kale arkası kamerasından. Oktay sevincini Ertuğrul ve Sverrisson'la paylaşıyor. Taraftarlar da sevinç içinde. Karşılaşmanın ilk yarısı 4-0 sona eriyor.
İlk yarıda bu kadar büyük bir fark bekliyor muydunuz? 4-0'lık bir skor var.
Tabii beklemiyorduk ama futbol bu. Beşiktaş çok iyi oynuyor. Biz çok hata yapıyoruz. %100'lük golleri gole çeviremedik. Müdafaada da hatalarımız oldu defansta. Beşiktaş da güzel futboluyla güzel golleri attılar.
4-0 çok büyük bir şey. Yani skor yani. Bunu kabul etmek lazım. Büyük bir skor yani. Yetişir o kadar işte bir iki tane daha belki olur yani.
Takım hakikaten müthiş oynuyor. Zannederim biraz daha iyi organize olursa ikinci devre herhalde biraz daha artırırız.
Full takımla yedeklerimiz de dahil oynadığı takdirde bizi kimsenin tutacağını sanmıyorum.
Beşiktaş'ın ilk yarı bir beklemediği bir olay oldu. Beşiktaş Kocaeli ile mücadele ederken ortaya bir de Recep çıktı. Recep'i bilemiyorlardı. Onu markaj yapmadılar. Sonra baktılar ki Recep 3 pozisyon yarattı. Onu da markaj yapmaya başladılar. Ondan sonra oyun bayağı rahatladı.
Mustafa Denizli'nin inanılmaz hatalarından ilk durum 1-0 iken Yusuf sakatlandı. Ve sakat oyuncuyu da değiştirmeyip ısrar edince Beşiktaş'ın ortadan delme hareketlerine de ön kademeye oyuncu koymayınca bu farklı skor ortaya çıktı.
Karşılaşmanın ikinci yarısı. Beşiktaş hata. Topla buluşan Ertuğrul. Ertuğrul bu müsait pozisyondan yararlanamıyor. Yine Beşiktaş hata. Oktay. Oktay. Osman topu son anda uzaklaştırıyor. Beşiktaş hata. Ertuğrul. Ertuğrul mükemmel vuruyor. Kendisinin ikinci, Beşiktaş'ın 5. golünü Kocaelispor ağlarına yolluyor. Karşılaşmanın 55. dakikası. Ertuğrul'un bu mükemmel golü kale arkası kamerasından tekrar ekranlarınıza geliyor.
Kocaelispor hata. Kocaelisporlar bu pozisyondan yararlanamıyorlar. Beşiktaş Kocaelispor kalesine akın akın geliyor bu dakikalarda. Sergen Oktay'ı topla buluşturuyor. Oktay ceza sahasına giriyor. Vuruşunda Ömerovic'i mağlup ediyor. Ve Beşiktaş şimdi Kocaelispor karşısında 6-0 önde. Beşiktaş'ın golcüleri adeta bu gece şov yapıyor. Oktay'ın golü tekrar ekranda. Gecenin yıldızı Oktay sevincini taraftarlarıyla paylaşıyor. Kaleci Ömerovic üzgün. Herhalde bu kadar gol yiyeceğini tahmin etmiyordu Ömerovic bu gece. Beşiktaşlı taraftarlar sevinç içinde. Yine bir Beşiktaş hata. Ortalanan top. Küçük Ali yükseliyor. Kafayla son dokunan İzlandalı Sverrisson ve Beşiktaş 7-0 önde. Sverrisson sevincini Madida ile paylaşıyor. Bu gol Sverrisson'un bu gece Kocaelispor ağlarına yolladığı ikinci gol. Golü kale arkası kamerasından tekrar izliyoruz. Yükselen Küçük Ali, Sverrisson tamamlıyor ve gol. Beşiktaş tarihi bir rekora giderken Mustafa Denizli üzgün. Yine Beşiktaş hata. Sertan'ın vuruşuna top direğe çarpıyor, daha sonra avuta çıkıyor. Mutlu'nun ortası, Sverrisson'un kafası, top kaleci Ömerovic'te kalıyor. Kocaelispor hata. Kocaelispor hiç olmazsa bir gol diyor. Topa yükselen Faruk, top ağlarda ve şimdi durum Beşiktaş 7, Kocaelispor 1. Faruk'un golü tekrar ekranlarınıza geliyor. Kaleci Şener çaresiz bu pozisyonda. Ve bu zevkli karşılaşma Beşiktaş'ın 7-1'lik üstünlüğüyle sona eriyor.
Çok iyi bir sonuç, mutluyuz.
Hangi golünü beğendin?
Vallahi gol olsun da ağlara gitsin.
Bu gollü galibiyette bizim de payımız olduğu için mutluyuz. Hem Beşiktaş formasıyla ilk resmi golümüzü attık. İlerleyen haftalarda inşallah devamı gelecek.
Son 15 dakika biraz artık gollerden sonra duruldu takım. Fark daha da fark olabilir.
İyi futbol oynadık tahmin ediyorum. İyi fırsatlar yakaladık. Bu fırsatların çoğunu değerlendirdik. İyi bir skor elde ettik.
Şanslı goller de yakaladık ama maçı 90 dakika.